Arkadaşlar e, merhabalar. Bugün sizlerle e, Google AdSense'den çıktığımız sorunu nasıl düzelteceğiz size söyleyeceğim. Gösterimlerde düşük reklam gücü diyor arkadaşlar. Bunu düzenlemek için şu öğelere geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın, burada bir şey olacaktı. Öğeleri düzenle butonuna basıyorsunuz. Burada öğeler düzenlenecek arkadaşlar. Dur bir ne sesi? Kolay değil. Çok resim yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar logolarda. Öğe kitaplığı. Burada bakın bu- bunu ayarlıyorsunuz. Bunları ayarladıktan sonra burada gördüğünüz logoları çok yapmanız gerekiyor. üç veya beş fotoğrafları da öyle. O yüzden öyle olabilir arkadaşlar. Bir de başlık ekleyebilirsiniz. Amına koyacağım. Kaydet. Şu an durum beklemede diyor arkadaşlar.
Şunu düzenleyelim. Gardırop. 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 Tamam. Kaydet. Öğeler güncellen güncelledik. Tüm öğe gruplarından inceleniyor arkadaşlar. Düşük reklam gücü diyor bu düzelmezse arkadaşlar. Tekrar videoya geleceğim arkadaşlar, size söyleyeyim. Eğer bir düzelmezse part ikisini çekeceğim arkadaşlar, ona göre.